İstanbul'da bir şey yapmamız lazım başkanım. Nasıl bir şey yapalım? Onu konuşmamız lazım.
Abi biz bir rakam belirleyelim. Biz buna kadar genişletiyoruz diyelim. Yüzyılın İktisat Kongresi'ni yapmak amacıyla yola çıkmıştık. Çok kısaca müsaade ederseniz bu yolculuğu size safahatını özetleyeyim. Ayrı paydaş toplantısı yapmaya karar vermiştik. Yani tüccarlar, biz sanayici ve tüccarları birleştirip üzerine 3 ayrı kategoride her biri için 3 ayrı toplantı yaptık. Biz bugünün siyasal ikliminde geleceğin iktisat politikalarını belirlemek üzere yola çıkıyoruz demiştik. Dolayısıyla da bugünün siyasal ikliminde siyasal kutuplaşmalar, sığ siyasal çatışmalar, bütün bunlar bizim dışımızda, bizim onların dışında olduğumuz bir iklimde gerçekleşsin istedik. Kısacası bugünün siyasal çatışmalarıyla bir alakamız olmadığını düşündük ve onlardan biraz ayrı tutarak kendimizi bu organizasyonu gerçekleştirmeye çalıştık. Neden böyle diyorum? Çünkü bunu yapan kimse yok, yapan bir siyasal parti yok, buna kafa yoran bir siyasal organizasyon yok. 100 yıl önceki gibi geleceğin dünyasına hazırlık yapıp geleceğin dünyasıyla ilgili ortaya bir vizyon koymak doğrusu pek yapılmayan bir çalışma. Biz İktisat Kongresi'nin bunun için bir zemin olduğunu düşündük. Hayallerimizi ortaklaştırmaya ihtiyacımız var diye çıktık yola. Hayaller kurmaya ihtiyacımız var. Geleceğe dair vizyon ve perspektifler ortaya koymaya ihtiyacımız var diye düşündük ve böyle çıktık yola. Birincisi çok temel sebebi buydu. İkincisi de 100 yıl önce işçilerin, çiftçilerin, sanayicilerin, tüccarların olduğu masada doğa yoktu. Oysa bugün hepimiz biliyoruz ki içinde yaşadığımız bütün bu küresel krizlerin temelinde yatan doğa meselesiyle ilgili ne işçiler, ne çiftçiler, ne sanayiciler, ne tüccarlar, ne esnaflar onu dışarıda bırakarak bir gelecek kurgulayamazlar. Dolayısıyla hepimizin ortak paydası o masada doğayı da hesaba katarak hayal kurmak, geleceğe dair vizyon ve perspektif ortaya koymak. Çünkü insan evladının bu kainatta, bu yer kürede ve atmosferde bıraktığı kirli ayak izi, ekolojik izi doğanın kendini yenileme eşiğini çoktan aşmış durumda.
Yani bu mütekabiliyet dışı koşullar aslında bütün dünyada konuşuluyor, tartışılıyor, çözüm aranıyor. İşte Green Deal'lar, Birleşmiş Milletler'in SDG'leri, birçok şey var. Ama acaba Anadolu'dan biz dünyaya ilham verecek bir şey söyleyebilir miyiz? İkinci kaygımız da buydu. Yani birincisi bu memleketin bugünkü siyasal ikliminin dışında geleceğine dair ne söyleyebiliriz, ne düşünebiliriz, bunları ortaya çıkartmak ve ortak hayaller kurmaya gayret etmek. İkincisi de sade Anadolu'yla sınırlı değil, dünyaya buradan ilham verecek ne söyleyebiliriz, dünyaya ilham verecek ne çıkartabiliriz bu masalardan, bir de buna kafa yormak. Özetle bu iki ana fikirle çıktık. Biz bu yolculuğa bir yıl önce çıkmaya karar vermiştik. Aslında daha da öncesi var da bir yıldır somut hazırlık yapıyoruz. Ben de bunu Sayın Valimize arz ettim. Dedim ki biz böyle böyle bir çalışma yapacağız. Dolayısıyla eğer siz hükümet olarak başka bir çalışma yapılmasını düşünürseniz orada da biz üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Bizden ne türlü destek isterseniz vereceğiz. Ama biz bunu yapmak zorundayız. Nedenini de şöyle izah etmiştim. Bir meclis vardı 100 yıl önce de. Ama Mustafa Kemal Atatürk dönüp o meclisi görevlendirmedi. Yeni kuracağımız Cumhuriyet'in iktisat politikalarını belirleyin bakalım demedi meclise. Tam tersine Türkiye'nin her yerinden 1135 delegeyi bir araya getirip siz çalışın buna dedi. Yani bir sivil inisiyatif ortaya koymaya çalıştı ve bir ortak akıl inşa etmeye çalıştı. Biz de İzmir'de bunu yapacağız. İzmirli değil miyiz madem? Madem İzmir'de yaşıyoruz, bu bizim tarihsel sorumluluğumuzdur demiş idim ve o yolculuğa böyle çıkmıştık. Dolayısıyla baştan beri haberdardır herkes. Biz hiçbir şeyi üstü örtülü gizli saklı yapmadık bugüne kadar. Tam tersine ilan ederek, açıklayarak, duyurmaya gayret ederek yaptık.
Yanlış kişiye söylediniz bunu.
Evet.
Böyle bir ortamda çok uzun zamandır Türkiye'nin doğasına emek vermiş dostlarımızla bir arada olmaktan çok mutluyum.
Alanım temelde iktisat doğa ilişkisi üzerine hem kuramsal hem uygulamalı araştırmalar yapmak. Teşekkür ederim.
Selamlar. Yaptım. Doktoramı da bu derste o yüzden devam ediyor ve işte doğayla, doğa şehri de ben bir doğa bir araya gelip Anadolu gibi dünyada çok az bir benzeri olan ancak